Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız ve bu modumuzun ismi yine aynı takımlı ölüm maçı. Hemen başlayalım. Sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzleyeceğiniz bu videoyu size İstanbul'dan atıyorum. İstanbul'dayım zaten ama İstanbul artık böyle diyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi rakipte 50, 42, 29 ve yine 42 vardı. Evet, biz silahlarımıza bakalım. Şöyle diyelim biz. Evet, şöyle akrep. Arkadaşlar bu çok güzel sıkıyor tabancalardan. En güzeli bu. Bakın şimdi sana göstereceğim. Bak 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 bak, bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bak görüyor musunuz? Az önce gördünüz değil mi? Bakın şimdi bakın. Bakın şimdi bakın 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 bakın. Oo. Kar 98 yedik. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Süper bir beğeni bekliyoruz. Bu arada ben bunu şey yapacağıma göre hemen yenileyeceğim. Hayır. Heh. Şöyle böyle atalım. Binanın içine, binanın içine, binanın içine, binanın içine, binanın içine. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. M249'la yargı dağıtırım. M249'la yargı dağıtırım. M249, M249 bu işin bitirimi. Hadi be. Arkadaşlar şarkı da söylüyorum yani. <laughs> Kusura bakmayın. Evet, görmüş olduğunuz gibi orada bir adam çıkacak. Hemen biz şöyle sağ kıralım. Şöyle yardır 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 yardır. Hadi be, bir türlü değmedi be. Ben şunu alayım ya. Aynen MK47.
Allah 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 Allah. Hadi be. Arkadaşlar bu arada kanalıma tekrardan müthiş videolar gelmeye gelecek. Hadi be, Scarlet ile öldüm. Arkadaşlar çok ölüyorum. Çok, bu hiç iyi değil. Şöyle. Hadi be, canı çok az kalmıştı ya. Neredesin? Buradasın, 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 buradasın. Buradasın. Aha. Buradasın, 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 buradasın. Yakışıklı güzeli. Yakışıklı güzeli. Güzelinin yakışıklısı. Yakışıklı güzeli. Yakışıklı güzeli. Yakışıklı güzeli. Bom. O öldü. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizden süper bir beğeni bekliyoruz. Tekrardan gördüğünüz üzere. Kime sıkıyorsunuz siz? Hayır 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 hayır. Hayır, sen kime sıkıyorsun? Hadi be. Fuat abi diyecektim. Fuat abi. Kime sıkıyorsun sen? Fuat abi. MK47. Gel şimdi, gel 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 gel. Allah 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 Allah. 300 Magnum. Al 300 Magnum'u. Magnum ne ya? Adam mı var orada, yok. Orada hiç adam da görülmedi. Bunların base'inde bir sürü adam vardır. Hadi be, M4 diyordum. Arkadaşlar bu MK47 çok şey değil yani. Kullanılabilir değil. Burada adam mı var? Yok. Tamam. Hadi be. Evet. Hop. Attım. Attım attım bombayı attım.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Evet, 3, 2, 1 attık bakalım. Oo, bombayla alamadık ama ya. Bombayla almak çok klastır. Klas klas. Anlamazsınız siz bunu, anlamazsınız.
Half the match is over and the blue team is in a lead. Allah.
Fire! Reloading! Be careful! You're losing the game.
And the blue team in a lead.
The red team is about to win.
In a lead.
Nice shot!
Hayır hayır. Hadi be Bediran, nasıl niye vuruyorsun Bediran? Bedirancım ya. Arkadaşlar çok heyecanlı ve süper gidiyor. Hadi be. 9 leş oldu. İyiyiz, fena değiliz ama 39. Hayır. Hayır, hayır, hayır ya. Ya neden ölüyorsun ya? 3 numara ya. Böyle bir şey olamaz. En çok leşte ben varım ikinci sırada. Ne yapalım yani? Arkadaşlar bir round daha atalım. Arkadaşım gelirse. Bakalım. Evet. Arkadaşlar son roundu da arkadaşımla yapacağım. Takımlı ölüm maçı ambargo. Hemen başlayalım değil mi Yağız? Evet. Arkadaşlar orada bir kısıtlama oldu. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Şurada PUBG'nin resmini koymuşlar. Yani sanki yenecek. O 114 level mi ya? Ha, 14 level tamam. PUBG şey işaretinden görünmedi. Arkadaşlar biz alt taraftaki işteyiz. Evet. Son roundumuz sizlerle beraber. Sonra arkadaşımın kanalında gelecek takımlı ölüm maçı.
The blue team has scored for the first time.
Evet, evet. Çok, çok yanlış olaya giriyorsun. Çok yanlış olaya giriyorsun hemşerim. Çok yanlış. Hayır. Aa! Oo. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Oo, M24 M24 al. Al. Tamam kaç. Arkadaşlar M24 aldım. Şimdi size M24 şov yapacağım.
Şimdi bir saniye. Adamlarımız neredeler? Bir adet adam lazım. Bir adet. Şöyle bir olur mu arkadaşlar? Öyle bir olur mu öyle? Şöyle geri çekilirsek olur mu? Arkadaşlar M24 Show. M24 Show. Şimdi yine geçelim normal klasik şeyimize. Hadi bakalım.
Ya burada ben ne var?
Oo, hadi be. Yanımızdan, sağ tarafımızdan dolanmış bizim. Gel buraya gel. Tamam yok. Ölmüş. Oo. Birisi AVM Kar 90 M24 atıyor. Base'imizde bizim. Bizim base'imizde. Hadi be. M24. Ben oraya bir Hacı Bekir lokumu gönderiyorum. Bomba arkadaşlar. 5, 4, 3. Alın bu bombayı. Tutun oğlum o bombayı. O gördünüz mü arkadaşlar? Atarım işte o bomba. Kafanıza yersiniz, kafanıza. Adamsın. Bu da susturuculu şey aldım ben bu arada. Kar 98. Surprise. Hadi be.
Surprise. Surprise. Surprise.
Surprise.
Killing spree for the blue team.
Hadi be, yatsaydım keşke arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Evet. Devam ediyoruz. Kardeşim siz kime karışıyorsunuz? Oo.
Ya bana yardım et.
Alo. Kime karışıyorsunuz oğlum siz?
Blue team is in the lead.
Hadi. M24'ü aldım. Kaçıyorum şu tarafa doğru. Tamam. Arkadaşlar size bol bol M24 Show da gösteriyorum bu arada. Şey yaparken. Aha.
Evet, görüyoruz. Şuradan birisi çıkarsa. Hadi be. Ya nasıl kaçarsın ya? Böyle bir kaçış yok. Oo, kaç kaç kaç. Bomba attı ya. Kaç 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 kaç. Yanlış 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 yanlış. Ya hadi be. Böyle bir bal olamaz. Yardır yardır yardır. Kardeşim. Sen kime yardır
Fire.
Hadi be. Arkadaşlar 7 leşimiz var. Böyle bir şey olamaz. Bir saniye, adam var.
24 yardıma gelin ya.
Hadi be. Adamsın 3 numara. Bayıldı benim.
24 oynayacağım.
Ben MK47'ye dönme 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 MK47'ye ya. Arkadaşlar bu silah biliyorsunuz yani şey olduğunu.
Half of the match is over, and the red
Hadi be, nasıl atamazsın?
killing spree for the red team.
Be careful. You're losing the game.
Bir kişi öldürsün hadi ya.
Have a lot of time left.
Cover me. Nice shot.
Evet, alalım hadi be. Arkadaşlar M24'ü alacaktım ama oha. Hayır, yine mi böyle öleceğim? Ha, olmadı, tamam.
Red team
Oha. 3 numara öldü. Arkadaşlar bu son roundumuzdu. Arkadaşımın kanalında da yayında olacak. Bir saat, bir buçuk saat sonra. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Man.